Datça Ülkü Ocakları Başkanı Ali Eren dualarla uğurlandı. 35 yaşında kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Ali Eren, Datça'da son yolculuğuna uğurlandı. Datça İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde peyzaj mühendisi olarak görev yapan ve aynı zamanda Datça Ülkü Ocakları Başkanı olan Ali Eren, 35, geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Genç yaşta gelen acı haber, ailesi başta olmak üzere ülkücü camiada derin üzüntüye neden oldu. Ali Eren'in cenazesi, 4 Temmuz 2025 Cuma günü evinde helallik alınmasının ardından Datça Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrası İskele Mezarlığı'nda toprağa verildi. Naaşını, mezara inen MHP Muğla İl Başkanı Burak Demirel ve Muğla Ülkü Ocakları Başkanı Ali Aksoy, elleriyle toprağa verdi. Dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye MHP Muğla İl Başkanı Burak Demirel, Muğla Ülkü Ocakları Başkanı Ali Aksoy, Datça Kaymakamı, İlçe Emniyet Müdürü, MHP ve Ülkü Ocakları Teşkilat mensupları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Ailesi taziyeleri İskele Mezarlığı'nda kabul ederken, Ali Eren'in kabri başında dualar eksik olmadı. Haber, Kamera, Temel Irmak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Rabbim Celle Celaluhu kılmış olduğumuz cuma namazımızı, ibadet ve taatlerimizi kabul eylesin inşallah. Evet, kıymetli Datçalılar, bugün Ali kardeşimiz, ben de kendisiyle tanışmakla müşerref olamadım ama sosyal medyadan takip edebildiğim kadarıyla hakikaten kendisini Datçalılara tanıdığına, tanımadığına kendisini sevdirmiş birisi. Yorumlara baktığımda bir tane dahi kötü bir yorum yok kendisi hakkında. Hakikaten demek ki bir insan kendisini ahlakıyla, efendim duruşuyla ispat etmişse onun hakkında olumsuz bir şey söylenmez. Ali kardeşimiz de efendim bu cemaatin de bu kadar kalabalık olması ciddi manada onun sevilen bir yapıda, bir ahlakta bir insan olduğunu, bir vatandaş olduğunu, bir kul olduğunu bizlere hem Rabbimizin indinde hem bizlerin indinde göstermiş oluyor, şahit olmuş oluyoruz. Tabii ki yani ölüm denilen şey muhakkak hepimizin başına gelecek. Burada uzun uzadıya ansiklopedi dolduracak kadar cümle kelam etmenin hiçbir anlamı, hiçbir manası yok. Hepimizin başına gelecek. Ama şöyle kısa bir şey ifade etmek isterim ki Necip Fazıl şöyle bir şey söylüyor ölüm hakkında. Nedir o? Ölüm güzel şey. Budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber?
Perdenin arkasındaki dersi okuyabilmek bizlerin ölümden ibret almasına yardımcı olacaktır. Hazreti Ömer'in yüzünde ölümü hatırlatması adına ne yazıyordu? Kefa bil mevti vaiza. Ölüm vaiz olarak, nasihatçi olarak yeter. Yani burada uzun uzadıya konuşmanın hiçbir manası yok. Ali kardeşimiz genç yaşta, 35 yaşında delikanlı filan gibi kardeşimiz. Yani ailesinin bir bakıyor ki yatağında efendim ruhunu teslim etmiş. Bizim başımıza böyle bir şey gelmeyeceğinin bir garantisi var mı? Yok. Dolayısıyla ne yapacağız? Bu dünyaya gelme gayemiz, maksadımız neyse ona göre hareket edeceğiz. Rabbim Ali kardeşimize rahmetiyle muamele eylesin. Ailesine, Eren ailesine, sevenlerine, tanıyana, efendim ahbaplarına, cümlesine başsağlığı temennilerimi ifade etmek istiyorum. Gerçekten Rabbim mekanını cennet eylesin. Kendisine Rabbim gani gani rahmetini tecelli eylesin inşallah. Mekanını, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyleyip cehennem çukur olmasından da muhafaza eylesin. Hepimize bu ölümden de ibret alabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Cenaze namazına geçelim. Cenaze namazını tarif edelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala. Fatiha. Ali Eren kardeşimize kemali sıhhatinde dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Kendisine hem dünyaya ait hem ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı tekrar helal eder misiniz?
Helal olsun.
Rabbim bu hüsnü şehadetimizi dergâh izzetine kabul eylesin. Ruhu için, Allah rızası için tekrar El Fatiha.
Oğuzhan yavaş yavaş gidelim insanlar.
Onun üstüne koy. Ha, tamam. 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 Onları kenarıya alalım kardeşim şimdi. Kadir, onları kenara koyuyoruz. Bir dakika, bir dakika. Acele etme, acele etme. Dur tamam. Bekle, bekle. Dikkat et. Gel, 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 gel. Tamam. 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 Tamam.
Abi şöyle bir müsaade etseniz. Abla bir görsün.
Ayatı beyinatı, getirdiğimiz tekbiratı, tehlilatı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi şu mübarek cuma gününde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan sevabı şu an kabri başında bulunmuş olduğumuz, irtihal-i dar-ı beka etmiş olan merhum Ali kardeşimizin ruhuna hediye ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, yapmış olduğumuz ibadetlerimizin hürmetine, içinde bulunduğumuz şu mübarek cuma gününün hürmetine, kabrini pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Kendisini de bu duaya amin diyen bizleri de kabir azabından, cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ali kardeşimizin bu dünya hayatında çekmiş olduğu sıkıntılarını, dertlerini, kederlerini, acılarını, günahlarına, hatalarına kefaret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her türlü seyyiatını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, başta Ali Beyefendi bu duaya amin diyen bizleri, bu mezarlıkta medfun bulunan herkesi razı olduğun kullarından eyle. Cümlemizi cennetinle, cemalinle müşerref kıl ya Rabbi. Cümlemizi, başta Ali kardeşimizi cennetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة.